Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Movavi'de örnek videolar nasıl kullanılır bundan bahsedeceğim. Bu anda bir örnek göstereceğim aslına bakarsanız. Bakın, Movavi'yi açtım burada. Normalde eklemiş olduğum bir tane arka plan, bir görsel var burada bakın. Bu görseli buraya koydum. Burada örnek video diye bir kısım var. Bakın, burada önceden indirmiş olduğum alevler diye bir kısım var. Bunu eklemek istediğinizde alevleri bu kısma ekletiyor ve hani bu bunun üzerine oturmuyor bakın. Bu böyle. Alevler başka bir yerde. Hani bu kendi koyduğum arka planın üzerinde değil. Hani bunu nasıl anlarız? Bu ikisi de siyah olduğu için anlaşılmıyor ancak şöyle yapalım. Ee, indirilenler kısmından başka bir fotoğrafı buraya mesela beyaz koyalım mesela şuraya. Beyaz. Bunu da buraya koydum mu? Bakın, siyah oluyor. Peki ben bunu ne yaparsam bunun üzerine ekleyebilirim? Bakın, şu bunu buraya koydum mu? Bakın, benim koyduğum arka planın üzerinde oynuyor. Bunu beyaz kısma geçtiğinde net bir şekilde anlayacağız. Bu şekilde kullanabiliriz örnek videoları. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.